Selamlar. Bugün e, Little Nightmares serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdiden sizlere keyifli seyirler diliyorum. İkinci bölümdeyiz. En son hatırladığınız üzere göz bizi taciz ediyordu. Yukarı doğru çıkalım buradan. <clears throat> Buradan düz gitmemiz gerektiğini düşünmekteyim. İnşallah öyledir. Ama tanrım, ama tanrım, nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Bir dakika. Abi göremiyorum ki ama içeriği. Hmm. Tamam, buradan değil galiba o zaman gideceğimiz yer. Çıkalım yukarıdaki merdivenden devam edelim. Burada e, keyifler nasıl? Umarım herkesin keyfi yerindedir, çıtırındadır. Kötü bir şey yoktur hayatınızda. Çünkü kötü bir şey varsa ben onun amına koyayım. Evet, seni üzerinin amına koyayım ben. Dedikten sonra devam edelim oyunumuza. Annem. Bunu açabiliyor muyuz? Sürükleyebiliyoruz. Sürükleyebildiğimize göre evet. Ya. Birazcık da tecrübe diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Ee, şöyle getirsek. Buradan eşek değilse zıplar diye düşünüyorum. Ben şu yandaki hemen bak şu tarafta oluyor galiba kameraya göre. Yerin açılacağını düşündüm. Üstünde göz olan tablonun olduğu yerin açılacağını düşündüm. Ama maalesef hayat bize hayır orası değil dedi. Amına koyayım hayat. Devam edelim. Tamam. Aşağı mı ineceğiz? Aşağı ineceğiz, evet. Aa, elimizde mi taşıyacağız? Amına koyayım. Hmm. Buradan geldiğimize göre bir yere çıkamıyoruz. Şu anahtarı bir bırak. Şuradan bir çıkalım. Hmm, çıkamıyoruz. Peki ben bu amına koyduğumun anahtarını nerede kullanacağım?
Dur. Şuraya mı ittireceğim? Aynen öyle. Dur. Al anahtarı. Abi anahtarı keşke cebimize koyabilsek ya. A little spoiler vereyim. Ee, ikinci oyunda anahtarı cebimize koyabiliyoruz. Abi çok gerginim. Şu an ses nasıl çıkıyor acaba ya? Bu ne? Ha, klasiktir. Yapma yapma. Burada bu olduğuna göre burada bir aksiyon yaşayacağız. Çıtırından, evet. Tamam, şimdi şöyle yapalım. Ver ayıcıyı abi. Bakın klasik bir e, oyun yapımcısı taktiği. Hani mantığa oturtmak için oradaki ayıcığın sesini kullanacak diyecektim, öyle bir şey yapmamış. Vay amına koyayım. Evet, bekliyoruz. Şşş, tamam tamam tamam, bir şey yok. Karnı acıktı abisi. Şuradan geçmeyi denerdim de. Kokoreç olacağımızı bildiğim için geçmeyi denemiyorum. Tamam tamam dur, sana yemek bulacağız, çözeceğiz. Bekle. Yak şu çakma. Oyun kayıt aldı. Aha. Şeyler olacak o zaman. E, guruldama sesi geliyor. Kesin acıktı. Evet, o meşhur ses geliyor. Müzik. Bulduk bulduk. Yemeğini bulduk. E kızım daha yeni yemek yedin ya.
Keşke yemek yeme animasyonu yapsalardı. Amına koyayım ya. Ulan oğlum. Neler çektim sen bilirsin. Kalk ayağa kalk. Bir oyunda görmüştüm. Sağa sola kendimizi vurarak kafesi düşüreceğiz. Aa, gerçekten öyleymiş. Aa. Bunu beklemiyordum. <clears throat> Bir şey diyeyim mi? Yemin ederim bilmiyordum böyle bir şey yap yapacağımızı. Ne koyayım, buradan nereye gideceğiz? Hiçbir yere gidemiyoruz buradan. Kanki yanlış anlama. Dur tam açılsın, şimdi ineceğiz. Koş. Abi nasıl öldün? Saçmalama. <clears throat> Tamam. Kalk. Ama bu kadar geriden başlatmasan ama. Ama abi bak, dışarıdaki yaktığım mum bile duruyor. Şu taraftaki. Kameraya göre bu taraf oluyor. Kalk kalk. Ayağa kalk. Kanki yine aynı şekilde seni şöyle çekeceğim. Kusura bakma. Abi özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Amına. Şöyle. Süzül abi, süzül. Tamam. Gayet chill. E. Güzel. Hmm. And then.
Aa. Mına koyayım. Tamam. Orospu çocuğu. Ne yapıyor? Ben bir malım. Aa! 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 Dur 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 dur. Dur dur. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Amına koyarım senin. Amına koyarım. Piç. Hmm, oradan ha. Evet, harika. Abi solumda yemek vardı. Yemeğe döktüm. Bir dakika arkadaşlar. Evet, niye kaydı kesemiyorum? Niye tuş çalışmıyor? Güzel. Bir dakika, bir daha deniyorum. Hemen geliyorum. Evet, geldim arkadaşlar. Ee, kusura bakmayın. Her genç kızın başına gelecek şeyler. Bakalım eşşoğlu eşek ne yapacak? Ha, yine aynısı. Bak mikrofonu o kadar ayarlamıştım. Videoya girmedim. Görmüyorsun ki. Eşeklik yapma, görmüyorsun. Anneni sikeyim senin. Şimdi bu amcamızın olayı ne bizim? Şşş, hiçbir şey yok. Be quiet.
Lan nefesimi niye tuttum bilmiyorum. Ananı sikeyto. Tamam, sakiniz. Şimdi adam anladı değil mi? İnmem ki aşağı. Niye her yerde ayakkabı var? Şu ışığı yakak da belki bir esprisi vardır. Yak. Bu save alma yeri gibi mi acaba? Bu ışıklar. Anlamadım mantığını. Adam zaten kör. Onu, o yönden rahat olabiliriz. Bir şey yakarken. Her yerde ayakkabı var. Kesin bokluk var burada. Annem, saklanacağız mı burada biz? Ananın amı, ananın. Çık, çık, çık. Orospu çocuğu. Irz düşmanı. Ne ya bu yerdeki sülük mü? Siktir. Siktir. Şimdi bir dakika gideceğim yeri görmem lazım. Abi göstermezsen nasıl bulacağım ben gideceğim yere? Ananın amı. Ananın amı. Annenin amı. Ah hayır. Çık çık çık. Chill ya chill. Chill deyip ana avrat sövmem de çok harika olay da. Bak hala döktüğüm yemeğin şey var ya. Sikeyim. Ben şu alttan gidebilir miyim? Gidilmiyor mu oradan? Söndür şu ışığı. Gölgeleri silahımız olarak kullanacağız. Çıksana. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Oğlum hiç beklemiyordum ya. Hiç beklemiyordum. Koş. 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 Irz düşmanı. Pezevenk. Amına koyayım ben. Buraya bakma ne olur ya.
Ulan en boktan yere saklandım saklanacaktı. Kafamı sikeyim. O kutunun oraya saklanmam lazımdı. Ananı sikeyim. Çalı piç kurusu ya. Kendime kızıyorum bu arada. Aa bu deminki sekans neydi öyle ya? Bu arada cidden kalbime indi. Hani korktum. Şakası bir yana. Koş. Koş. İkinci seferde olmaz o. Aslan parçası. İkinci seferde olmaz. Siktir git. Hırs düşmanı. Onun amı. Bye bye loviness. Bye bye happiness. Kendi dön götüne bak pezevenk. Belki oradayımdır. Gerizekalı çocuğu. Tam olayı anlamak için ee, süper dahi olmaya gerek yok. Gelmedi orospu çocuğu. Aa. İt. İt amına kodum şeyini it. Aa! Oğlum bir durum bak. Birlik olsak bu orospu çocuk. Bu adam niye barikat kurdu onu da anlamadım.
<gasps> Ha, gerçek çocuk sandım bir an. Senin ben var ya. Kemiğini sikeceğim, kemiğini. Zıplayamıyorum burada. Burada bir şey yok. Şu kadını almaya çalışıyorum yerden ama. Bir şey yaptım, o da ne sikime yaradı onu da anlamadım. Ah! Ruh hastası orospu çocuğu ya. Allah'a ruh hastası bu adam. Bir beyti kestiniz mi? Güzel. Güzel güzel. Ananın amı. Ne yapacağım burada? Aşağı fırlatacağım sandım bir an ya. Tamam. Gayet güzeliz. Bye bye love. Peki mesela dibi ya boşluğa gitseydi? Sen ne iğrenç herifsin ya.
Şimdi ayağım buraya çarpacak ve duyacak. Tamam, güzel. Geldik sayılır. Kafanı sikeyim. Kafanı sikeyim. Senin kafanı sikeyim. Abi ne olur o tek tarafa git ya. Senin ben beyin yayını sikeyim. Aa, anladım. Anladım olayı, anladım. Çek toynağını üstümden. Çek toynağını. Ananın amcıymış. Ananın amcıymış. Ananın amcıymış. Orada kalbim birazdan dayanmayı bırakacak. Az kaldı. Aa, ben çok geriliyorum ya. Diğer oyunlarda falan bu kadar korkmuyorum da. Annenle pardösü yapayım. Annenle pardösü yapayım. Sakın. Hırsını siktiğimin yaratığı. Sakın. Bir daha yap. Güzel. Abi aradan geçeyim. Arkadaşlar daha yeter, tamam. Bu bölümlük bu kadar yeter. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere efendim. Bay bay.